Dünya Sağlık Örgütü iki bin on dokuz yılında on yedi Eylül gününü Dünya Hasta Güvenliği Günü olarak belirlemiştir. Bugünün amacı sağlık kurumlarının temel görevi olan hastalara en uygun, en hızlı, en iyi tedaviyi hastaların hayatlarını tehlikeye sokmadan ulaştırmaktır. Bu nedenle on yedi Eylül Dünya Hasta Güvenliği Günü olarak belirlenmiştir. Zarar vermeden ilaç tedavisi sloganı iki bin yirmi iki yılının teması olarak belirlenmiştir. Bunun amacı ilaç tedavisinin eski yıllardan beri aslında birçok riskler içermesi, hasta hayatını tehdide sokabilmesi, hatta hayatının sonlanmasına neden olan riskleri içermektedir. Bu konudaki farkındalığı artırmak en önemli amaç olmuştur. Ve hedef olarak sadece doktorlar, sağlık çalışanları değil, hastalar, hasta yakınları ve ilaç endüstrisi de, e, bir arada çalışmak zorundadır.